Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Evet, YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da olmaya davet ediyorum. Yine TikTok ve Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Yine <clears throat> özel bakımlarınız için de ekranda gördüğünüz numaradan bana ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi de kolektifimize Başak Burcum'la devam edeceğiz. Hadi bakalım Başaklar, niyetini al. Niyetin niyetim olsun. Olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olmayanları evrene gönderdim. Evet. Evet sevgili Başaklar, açarken bile böyle ben de niyete göre açtığım için bir enerji düşüklüğü yaşamış olabilirsin ya da bir gözyaşı, büyük bir olay, bir kayıp yaşamış da olabilirsin. Bak burada tamamıyla düşen, hanenden düşen bir böyle gözyaşı, ağır bir olay yaşamış olabilirsin. Bu da seni de yorar, bakarken beni de yorar açıkçası. Gördüğünüz gibi de tabağınızda böyle bak bir nasip kaybetmişsin. Bir kere şurada bir <coughs> özür dilerim. Bak şurada kocaman kaplumbağa var. Bu kaplumbağayı kaybetmişsin. Bu kaplumbağayı kaybetmen bir maddi kayıp olabilir, manevi kayıp olabilir. Ama kaplumbağa genelde maddi hayatı gösterir. Maddi hayatında çok büyük bir kayıptan kaynaklı kolektifin senin bir kaybın olmuş. Bu da seni fazlasıyla rahatsız ve kötü hissettirmiş. Bak şurada duan ve dileğin var. İki tane bak karşılıklı dua etmişsin. Bu kaybettiğin şey için çok çabalamışsın. Olmasını çok istemişsin. Ya da senin hakkın olan bir şeyi kaybettiğin için bu seni fazlaca yormuş, yıpratmış. Ne kayıp yaşadın tam olarak, bu maddi bir kayıp olması lazım. Bundan kaynaklı, maddiden kaynaklı maneviyatına da vurmuş. Yani bu senin ailene de vurabilir, aileni de etkileyen bir kayıp olmuş. Bundan kaynaklı sadece kendin için değil, bütün ailenin kaybından dolayı seni fazlaca yıpratmış ve yormuş. Çünkü bak burada kayıpta sırasınca dizilen kalabalık bir hane gözüküyor.
Şurada da bak yine sevgili Başak. Sen burada kocamansın bak. Çok güçlü ve kocaman dik duruyorsun. Tamam mı? Bir şeyin yolunda gitmesi için fazlasıyla enerji sarf ettiğin, fazlasıyla çaba gösterdiğin, fazlasıyla yıllarını verdiğin, emeğini bir anda çöp edecek kadar gözünde silinen karşı tarafından bahsediyorum. Bir hata yapmış, tamam mı? Sen bunu karşına almışsın, konuşmuşsun. O öyle olmaz, böyle olur, yanlış yoldasın, yaptığın yanlış, tamam mı? Senin de ismin de kocaman bak, yani bu S harfi olabilir, İ harfi olabilir bunun içinde. Karşına almışsın ama artık o sana gelse de dil de dökse de artık bunun bir faydasının olmayacağını ama hala senin peşinde ve sana bunu dikte etmeye çalışan bir karşıtın var burada, tamam mı? Sana bir şeylerin düzeltebileceğinin, her şeyi eskisi gibi yapabileceğinin vaadini verse de sende umut bitmiş. Umut bitince ne biter? Hayat durur. İnsanın hayatı olan enerjisi durur. Dediğim gibi bu ara Başaklarda bir enerji düşüklüğü var. Maddi manevi böyle bir gerileme olabilir. Bundan kaynaklı da sevgili Başak, bak buraya karşıtını almışsın. Sen tamamen bitirme kafasına girmişsin. Beyninde her şey oturmuş. Ama karşıdakini sorarsan senin gözünde ne kadar küçülürse küçülsün o hala sana bir şeyleri anlatma, düzeltme çabasına girecek ve seni ikna etmeye çalışacak. Karar da senin. Şurada da Başak'ım bak. Üzgünüm, yine özür dileyerek söylüyorum. Yanlış zamanda yanlış insanla görüşmüşsün. Ve bundan kaynaklı çok mutsuz ve üzgün olabilirsin. Karşıtının hayatında seninle birlikte bir kişi daha var. Yani burada üçüncü kişinin üzgünlüğünü yaşıyor olabilirsin ya da karşılaşacaksın yani. Çünkü sen zaten bir şeylerin eksik olduğunun, yalan söylendiğinin, sana karşı dürüst olmadığının farkındasın. Ama hala bu soru işaretleri içerisinde bak buradaki düşüncelerini görüyor musun? Ne kadar dolu, beynin ne kadar dolu, ne işine verebiliyorsun kendini. Ve şurada şöyle karşıya ne dua edebiliyorsun ne de beddua edebiliyorsun. Çünkü kalbin ona dönük. Tamam mı? Niyetin hala bir şeyler düzelir. Niyetin hala tam sevgisini ölçme kısmındaysan o kişinin hayatında senden hariç bak şurada duran, bekleyen bir aile var.
Tamam mı? Ama tamam bunun yönü de sana dönük. Ama senin istediğin şekilde düz bir şekilde şu an için sana gelmesi mümkün değil. Çünkü arkası kalabalık, çoluklu, çocuklu bir bayan orada bekliyor sevgili Başak. Dediğim gibi karşıtının sana dürüst gelmesi şu an mümkün değil. Orada da bekleyen bir anne ve çocuklar var. Buna istinaden de ileriki dönemde bunu öğrendiğinde bile mutlaka öğreneceksin. Bak burada bir aydınlanma var. Bunu öğreneceksin. Öğrendikten sonrasında da vicdanen sen rahatsız olup ayrılabilirsin. Evet. Yani bir de düğümlenmiş bir ilişki ya. Böyle hani sana mutluluk dolu bir gelecek vaat edemeyecek. Yani muhtemelen mantıkla düşündüğün zaman bak sen burada teksin. Karşıtın ortada kalmış. Arkada bıraktığı ve bırakamadığı bir aile var. Bundan kaynaklı bu ilişki seni tamamen yoracak bir ilişki. Buna da vaat sana öğrenmen ve vicdanın rahatsız olmasının vakti de yine 5 vermiş. 5 hafta 5 ay içerisinde bu ilişkiye ya sekte koyacaksın ya aydınlanacaksın ya da tamamen vicdanından kaynaklı bir kopma olacak sevgili Başak. İsminde, soy isminde S olan bak S, S ve İ olan kolektifim sevgili Başak. Bir kelebeğin var üstte, tamam mı? Bir iş değişikliği ya da terfiyi bekliyorsan yolun önün tamamıyla açık. Sadece ortada bekleyen bir tane torpil var. Yani torpilden kaynaklı bir kişinin aşamasından geçecek, bir kişinin desteğine ihtiyacın olacak. O kişi sana o desteği verirse kelebeğin yukarıda duruyor, seni bekliyor. Yani o terfiyi alabilirsin, yer değişikliği ya da maaşında artış bekliyorsan burada destek aldığın kişi sana o desteği, vaat ettiği desteği verirse o hayalin ya da hedefin gerçekleşecek sevgili Başak. Evet, şurada da bak ayrılık aşamasında sevgili Başak. Bu hafta sana olumlu şeyler söyleyemedim ama ben ne gördüysem her zaman söylüyorum. Onu söylemek zorundayım. Ne gördüysem sizin enerjinize, kolektife enerji bu şekilde çıkıyor. Bir mahkemeniz olacak. Birinci mahkeme, ikinci mahkeme. Ama yollarınızı tamamıyla ayrılacak noktaya gelmişsin. Yani bu kararı geç de olsa doğru bir karar vermişsin. Bak karşılıklı mahkemeniz var.
Hadi bakalım dileğini tut. Bir tane dileğin olmuş. Dileğin ağır ve yavaş işliyor. Tamam mı? Burada yalnız bir başak var. Yalnız başağım dileğin yolda. Sanırım senin de böyle bir hayatına bir renk katacak, seni gerçekten mutlu edecek biri için bir duan, bir dileğin var. Hayatına almak istediğin, yuva kurmak istediğin bir dileğin var. Bak gördün mü? Burada sensin, karşın burada. O kişiyle en yakın zamanda tanışacaksın ve en yakın zamanda da bununla bir yuva kurabilirsin. Senin için doğru insan. Çünkü duanda çıkmış. Dediğim gibi Başak bu tabakta çıkan gerçekten de mahkeme olayında seni yoracak olan zaten o karşıyla bitirmişsin ama hiç beklemediğin insanlar orada sana yanlış, mahkemede sana yanlış şahitlik yapacak olan insanlar seni çok üzecek. Onu söyleyebilirim. Evet, hadi bakalım sevgili Başaklar, umarım faydalı bir bakım olmuştur. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.